Herkes her şeyi öğrenmiş. Ne yapsaydım?
Hadi be, döküldün hemen. İyi halt ettiniz. Beni niye karıştırıyorsunuz ki? Herkes yapmak zorunda mıydın sen?
Kabak benim başıma patlıyordu oğlum.
Münir abi bittik biz. Herkes her şeyi öğrendi.
Allah Allah, çok şaşırdım.
Her şey senin yüzünden lan, her şey senin yüzünden.
Tutamadın değil mi çeneni? Gerizekalı. Ben bir şey söylemedim.
Kesin sesinizi.
Hemen yetiştirmişsin ebenineni.
Hay senin ebeninenin...
Doğru konuş lan.
Kesin be, kesin! Kesin! Böyle olmaz. Birbirinize girmekle olmaz. Kendinize gelin. Sakin olun. Önce bir konuşalım. Belki hala yapılacak bir şey vardır.
Alo.
Neredesin?
İçerideyim, iş konuşuyoruz.
Biz kalktık.
Tamam, ben arayacağım seni.
Gelmeyecek misin?
Konuşuruz Meltem, ne olur. Kafam acayip bozuk vaziyette. E, çıkmayayım babanın yanına böyle.
Tamam canım, ara mutlaka.
Okey, çok öptüm.
Gerçekten çok özür dilerim Toraner Bey. Yani dikkatler dağılınca, aksilikler de gelince böyle üst üste geliyor yani. Hem İstanbul'da hem burada. Hiç hesapta olmayan terslikler.
Sıkmayın canınızı. Hallettiniz mi bari?
Halledeceğiz.
Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ben de görüşeceğiz. Çok memnun oldum.
Hoşçakalın.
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 İyi akşamlar, hoşçakalın. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal güzel kızım. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Reşat nereye?
Rıfat, e, Şemsi Bey sen de gel.
Tabii.
Reşat neler oluyor anlatsana bize de.
Yenge gelmeyin, bahçede bekleyin bizi.
Allah korusun büyük bir şey oldu galiba.
Benim oğlan da ortalıkta yok. Neler oluyor çok merak ettim.
Kadın cezanız dörde katlandı dedi.
İyi işte, parayla ikna olacaklar demek ki.
Ya jandarma? Onlar bu işin peşini bırakmaz.
Kızın ailesi ikna olursa, içlerinden de sadece biri bu işi üstüne alırsa olay kapanır.
Fatmagül. Susadın mı? Su vereyim mi sana? Böyle böyle yapayım mı? Ha? Bak yengen de geldi. Yine sakinleştirici verdiler. Mustafa geldi. Çok ağladı, çok.
Fatmagül. Ne yaptı Mustafa? Sırtını sıvazlamadı değil mi? Dediğim gibi yani. Ortada kaldın işte.
Yok, bir şey olmadı, olmadı. Ee, sen ne yaptın? Eve mi gittin? Murat'a mı baktın?
Hadi git bana bir şeyler al. Anladık tamam hadi. Ölüyorum açlıktan sabahtan beri.
Tamam. Tost alayım, çay alayım. Para? Var para, yeter. Yeter.
Hadi Rahmi hadi. Bugüne kadar beni dinlemedin bak başına neler geldi. Bugünden sonra dinleyeceksin Fatmagül. Olan oldu ne yapalım? Bu kan yerde mi kalacak? Kalmayacak. Ama sen ortada kalacaksın. Bu belli oldu artık. Mustafa almaz artık seni. Ağlama, bana bak. Ağlama. Demin dışarı çıktım, herkes nasıl bakıyor biliyor musun? Böyle bakıyorlar. Seni konuşuyorlar. Kendi rızanla olmuş diyorlar. Bilerek yapıyormuşsun, öyle söylüyorlar.
Hayır.
Şşt!
Dört kişiydiler.
Kes sesini, kes duyacaklar.
İzlerini biliyorum ben. Dört kişiydiler.
Kız dört dört deyip durma. Bir tanesi hayatını mahvetmeye yetti de artık. Mustafa yardım edemez sana. Ben yardım edeceğim. Seni şimdi kaldırıp eve götüreceğim, tamam mı? Burada güvende değilsin Fatmagül.
Dört kişiydiler. Selim, Yaşaranların oğlu Selim.
Adlarını ağzına alma. Bunlar çok güçlü insanlar. Hapse girerler, iki gün sonra çıkarlar, öçlerini daha korkunç alırlar senden. Anladın mı beni?
Nişanda hepsi vardı.
Ben onların hepsinin cezasını verdim. Hepsinin cezasını verdim. Hepsini anlatacağım sana zaten. Bir an önce şuradan çıkalım. Lütfen Fatmagül. Tamam. Tamam mı canım? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Rahmi bırak onları.
Toparlanıyoruz, gidiyoruz hadi.
Nereye?
Fatmagül burada tehlikede. Mustafa gelirse öldürür Allah korusun. Hadi.
Fatmagül. Fatmagül. Ya hadi.
Hadi bir an önce gidelim. Hadi başımıza daha kötü şeyler gelmeden hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.